Merhabalar değerli futbol severler. Gol T V ekranlarına hoş geldiniz. Fenerbahçe son olarak Süper Lig'de Beşiktaş'la karşı karşıya geldi. Sarı lacivertliler müsabakadan bir birlik beraberlikle ayrıldı. Ancak Fenerbahçe adına derbi sonrası önemli gelişmeler yaşandı. Sarı lacivertli kulübün başkanı Sayın Ali Koç, Jorge Jesus'la son görüşmeyi yapmak üzere Lizbon'a hareket etti. Fenerbahçe'deki Jorge Jesus gelişmelerinin detaylarını sevgili Haldun Domaç'tan alacağız. Haldun abi, öncelikle yayınımıza hoş geldin.
Hoş bulduk Aykut. Kolay gelsin. İyi yayınlar, iyi haftalar.
Teşekkürler abi, sana da. E, Fenerbahçe'de hareketli saatler yaşanıyor. Jorge Jesus artık Fenerbahçe'ye çok yakın diyebiliriz. Detayları senden alabilir miyiz?
Ee, şimdi şöyle başlayayım istersen. Jorge Jesus e, Brezilya'da Rio'ya gitti. Karnavala gidiyorum dedi ama bayağı Brezilya'yı karıştırdı. Yani öyle söyleyebilirim. Ee, şimdi dün akşam biraz Brezilya basınına baktım. Biraz Portekiz basınına baktım. Ee, gün gün neler yaptığını Brezilya basını yazıyor. Yani yirmi yedi Nisan'da şunu yaptı, yirmi sekiz Nisan'da Batigol'le buluştu, işte e, otuzunda şunu yaptı, bunu yaptı. Anladığımız kadarıyla bir şöyle e, hem Rio Karnavalı'nı da bahane ederek bir nabız yoklaması yaptı e, Flamengo'da. Hatta e, Flamengo'nun e, rakibi olan e, takımın teknik direktörüyle de e, görüşme yaptı. E, Flamengo kaybetti. Paulo Sousa'ya sordular Flamengo teknik direktörüne maç sonrası ne düşünüyorsun Jorge Jesus'la ilgili olarak? Oradaki sempatik sözler çıkmadı orada açıkçası. E, çok da sempatik sözler çıkmadı. Hatta birçok teknik direktör, otuz kişi e, bu davranışın etik olmadığını, yani bir tek, e, takımın başında Portekizli bir teknik direktör varken e, Jorge Jesus'un orada bir arayış içerisine girmesini eleştirdi. Sonuçta bunlar o, orayla ilgili olaylar. Ondan sonra iş döndü Portekiz'e tabii. E, ve her zaman da şu Fenerbahçe kozunu cebinde kullandı. Evet, yani ben buraya gelmezsem Fenerbahçe'ye, Fenerbahçe'nin teklifi var, teklifleri değerlendireceğim dedi. Netice itibariyle şimdi o değerlendireceği teklif için e, Portekiz'e geçti. E, başkan da bizim Ahmet Selim Kul da bilgiyi verdi. Başkan da şimdi Portekiz'e e, uçuyor. E, işte havada gidiyor, geliyor. Tam e, zamanını bilmiyoruz ama netice itibariyle e, bir kez daha görüşmek üzere gidiyor. Şimdi şöyle söyleyeyim, rakamlar konusu karmaşık. Pek çok değişik rakam söyleyen var. Ama şunu söyleyeyim, ben en son gördüğüm e, Benfica'da altı milyon euro e, civarında bir ücretle çalıştı. yirmi sekiz Aralık'ta ayrılmıştı yanılmıyorsam. E, şimdi oradan altı milyon eurodan ne kadar geri adım atar, ne kadar öne çıkar onu bilemiyoruz ama anlaşılan şu, biz global söyleyelim, izleyicilerimiz de öyle düşünsünler. beş ila yedi milyon euro arasında bir rakam gündemde olacak gibi görünüyor. Bunu özellikle söyleyebiliriz. Ayrıca zaten e, başkan da en çok bu konuya temas etmişti. E, hem Kıbrıs konuşmasında hani biz bir e, yüksek profilli hoca e, alacağız ama bu bizi biraz maddi olarak zorlayacak demişti. E, buradan çıkan sonuç da bu. Şimdi tabii ki bu rakam hani e, hocanın kalitesinden e, bağımsız olarak söylüyorum. Bu rakam ciddi bir rakam. Onu söylemek lazım. Bugün bir buçuk milyon euroların, iki milyon euroların yüksek bedel olarak görüldüğü yerde eğer beş ila yedi milyon euro arasındaki rakam yüksek bir rakam. Ha şöyle bakabiliriz ama olaya. E, rakam yüksek ama sonunda eğer sizi mutluluğa ulaştıracaksa e, ya da işte Şampiyonlar Ligi gibi vesaire gibi gelir getirecek bir noktaya getirirse ya da ligde çok maç kazandıracak bir noktaya gelirse aradaki e, rakam kapatılabilir. Ama bana göre gerçekten çok yüksek bir rakam. E, hala da şunu da söyleyeyim, yani aldığım istihbarata göre, yani yaptığım araştırmaya göre söylüyorum. Hala da kafasının bir kenarında bir Flamengo, ikincisi bir e, Brezilya milli takımı var. Çünkü orada da bu yüksek sesle konuşuluyor. Yani Brezilya milli takımına Tite'den sonra geçecek e, teknik direktör arasında ismi iki üç kişi var. iki üçün başında yer alıyor. E, bu da tabii işin e, farklı noktaları diye söyleyebilirim. Ama pek çok kişiden Brezilya'da tek, e, tepki aldı. Onu söyleyebilirim. Yani hocası olan bir yere talip olma gibi bir durumu söz konusu olduğu için çok ciddi bir şekilde eleştiri aldı. Şimdi belki de o eleştirilerin totalı, toplamından çıkan bir sonuçla, yani ben artık burada çok ciddi eleştirildim, gideyim e, kendi ülkeme, hazır beni isteyen bir takım da var, arzulu bir takım da var, o takımla da görüşme yapayım diyebilir. Bu arada yardımcılarının da Beşiktaş-Fenerbahçe maçını izlediği, bir rapor tuttuğu, o rapor tutulan raporun da e, değerlendirileceği konusunu söyleyebiliriz. Tabii şimdi eğer Fenerbahçe Kulübü Başkanı, e, onu söyleyeyim, böyle bir durumda e, ikinci kez e, gidiyorsa, son dönemdekini söylüyorum, öncesini söylemiyorum. İkinci kez eğer bir hocanın, e, işte hocayla görüşmeye diyeyim, hadi öyle söylemeyeyim, görüşmeye gidiyorsa artık bitirmesi lazım. Bitiremezse çok ciddi eleştiri olur. Onun için bence e, hani yüzde altmışlara altmış beşlere döndü iş. Öyle söyleyebilirim. Tabii ki niye yüzde altmış beşlere diyorum? Hala kafasında bir Flamengo var. Hala kafasında bir Brezilya milli takımı var. E, ve söylediği bir de tarih vardı. O tarihin de gelmediğini vurgulamamız lazım. Neydi o
yirmi Mayıs diye hatırlıyorum ben abi tarih olarak.
tarih?
Portekiz basını öyle demişti.
yirmi Mayıs. Evet, yirmi Mayıs tarihi var. E, ya Ali Koç yirmi Mayıs'tan önce, ki şu anda ayın dokuzu, ikna edecek ya da yeni bir e, görüşmeyle orada yirmi Mayıs'ta şartlarda anlaşacaklar. yirmi Mayıs'ta ben size evet diyeceğim ya da hayır diyeceğim diye konuşacak. Ama şartlar yüzde altmış beşlerde Fenerbahçe'nin lehine doğru e, dönmüş görünüyor Jorge Jesus'ta.
Peki abi, bir soru daha sormak istiyorum. Şimdi Fenerbahçe son olarak Beşiktaş'la karşı karşıya geldi ve maç sonrası İsmail Kartal'a şu şekilde bir tepki vardı. Ee, İsmail Kartal'ın çok fazla cesur olmadığını ve e, beraberliğe razı olduğu ifadeleri çok fazla sosyal medyada dolaşmaya başladı. Eğer Fenerbahçe'de Jorge Jesus olsaydı biraz daha radikal kararlar alıp mesela Serdar Dursun yerine daha erkenden Valencia tercihi gibi veya başka bir strateji hamlesi gelir miydi sence? Yani Fenerbahçe'nin artık büyük maçlarda büyük hocasının olmasından sonra takım içerisinde de dizayn olarak farklılıklar görebilir miyiz?
Şimdi tabii ki yani e, hani daha henüz doğmamış bir bebekten bahsediyoruz. Şu anda e, önümüzde bir e, takım var. Şimdi Fenerbahçe için bu maçı kaybetmemek önemli bir olaydı. Yani deplasmanda oynuyorsun, Beşiktaş'a karşı oynuyorsun, kaybetmemek önemli bir olay. Ha, Fenerbahçe'nin geçmiş maçlarına kıyasladığımızda daha geride bir maç izledik. Ama netice itibariyle arzulanan sonucun alındığını gördük. Yani Fenerbahçe şu anda hala Konyaspor'un önünde yer alıyor ve ikincilik yarışında devam ediyor. Derbilerde kaybetmemenin de önemli olduğunu söylemek lazım. Evet, Fenerbahçe'de bazı oyuncular, mesela Osayi Samuel sakat mıydı, niye oynamadı sorusunu sorabiliriz. Serdar Dursun'a neden bu kadar uzun süre şans tanıdı sorusunu sorabiliriz ama diğer tarafa bakıyorsun, yani aslında değişen fazla bir şey yok. Beşiktaş'a baktığında da niye Ghezzal oyundan çıktı sorusunu sorabilirsin. Neden Batshuayi o kadar kaldı? Neden Batshuayi penaltı kullandı gibi birçok soru sorabiliriz derbilerle ilgili olarak. E, şunu da söylemek lazım. Şu ana kadar hiç motivasyonunu bozmamasına rağmen unutmamamız gereken bir olay var. Kulübün başkanı e, her fırsatta Jesus'la görüştüğünü söylüyor. Sezon sonunda e, işte e, ya, yabancı bir teknik direktör geleceğini söylüyor. E şimdi böyle bir ortamda e, bir teknik direktörün de kaybetmemeyi öne yazma olasılığını da dikkate almak lazım.
Pekala abi, çok teşekkür ediyorum sana. Ağzına sağlık verdiğin değerli bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Yeni yayınlarda tekrardan görüşmek dileğiyle abi. Şimdilik hoşça kal.